Suudi Arabistan, ABD'nin Orta Doğu'daki en önemli müttefiklerinden bir tanesidir. Peki Suudi Arabistan diğer Orta Doğu ülkelerinde ne işler çevirir? Videomuza başlayalım. Suriye ile başlayalım. Şimdiden söyleyelim, Arap Birliği'nin en zengin üyelerinden olan Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn hiçbir Suriyeli mülteci kabul etmemiştir. ABD ile Rusya'nın Suriye'de terörle mücadele adına sebep olduğu muazzam derecedeki yıkım karşısında sessiz kalmıştır. Bu iki ülkenin ordusu Halep ve Rakka gibi başlıca Suriye şehirlerini tahrip etmiştir. Büyük sayıda sivili de katletmiştir ve 5 milyondan fazla Suriyeli de yerinden etmiştir. Arap Birliği bu iki ülkenin askeri güce aşırı derecede başvurması konusunda hiçbir açıklama ve kınama yapmamıştır. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn bu üç ülkenin Kuzey Suriye'de Suriye'yi parçalamaya amaçlayan PYD liderliğindeki bölgesel bir varlığın kurulmasını desteklediği biliniyor. Mayıs 2018'de Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Ürdün'den gelen bir askeri heyet Kuzey Suriye'de PYD-YPG tarafından kontrol edilen Ayn el Arab'ı yani Kobani'yi ziyaret ederek örgüt liderleriyle toplantılar yaptılar. Aralık 2019'da onlarca Suudi Arabistan askeri Suriye'de YPG-PKK işgalindeki El Ömer petrol sahasına geldi. Suudi uzmanları koruyacak askerlerin ardından sondaj malzemeleri taşıyan yaklaşık 30 tır da ülkedeki en büyük petrol sahasına girdi. Deir Zor'daki yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre Suriye'nin en büyük petrol sahası El Ömer'e üniformalı onlarca Suudi Arabistan askeri ulaştı. Askerler söz konusu sahaya gelen ve sonradan Suudi Arabistan petrol şirketi Saudi Aramco çalışanları oldukları anlaşılan mühendis ve teknisyenleri korumakla görevlendirildi. Suudi Arabistan yönetimi Amerika'dan aldığı talimat sonrasında YPG'ye 100 milyon dolarlık yardımda bulunmuştu. Barış Pınarı Harekatı sonrasında Ocak 2020'de Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Prens Faysal bin Farhan, Suudi Arabistan Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki askeri müdahalesini reddediyor dedi ve Türkiye'nin bölgeyi terk etmesini istedi. Libya'da daha çok Birleşik Arap Emirlikleri etkin, Irak'ta ise İran etkisi daha fazla. O yüzden buralardan bahsetmeyeceğim. Biraz da Suudi Arabistan'ın Filistin davasının ihanetinden bahsedelim. Prens Selman kontrolündeki Suudi Arabistan'ın Filistin ihaneti Mayıs 2018'de krallıkta yaşayan ve Hamas ile bağlantılı olan Filistinlilerin tutuklanmasıyla farklı bir boyut almıştır. İsmi belirtilmeyen terörist oluşumları destekledikleri iddiasıyla Filistinliler 2 yıl boyunca yargılanmadan hapsedildi. Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri tutukluların ailelerinin verdiği bilgiler ışığında mahkumların kötü muameleye maruz kaldığını belirtiyorlar. Akademisyen, öğrenci, iş adamını içeren Hamas yanlısı 70'e yakın Filistinlilerin tutuklanması birçok uluslararası hukuk uzmanına göre herhangi bir meşru zemine sahip değil.
Nitekim birçok isim zorla ortadan kaybolmuş ve mahkumların nerede olduğu belirtilmemiştir. Suudi Arabistan'da uzun yıllar rejimin onayıyla hareket eden Filistinlilere yönelik tutuklamalar, bazı davalarda keyfiliğe bağlı olarak idama kadar gidebilen cezalar içeren Suudi Arabistan'ın terörle mücadele yasası kapsamında değerlendirilmekte. Dolayısıyla Suudi Arabistan bir dönem desteklediği Hamas'ı üstü kapalı olarak terörist görmektedir. Bu anlamda söz konusu tutuklamalar, Suudi Arabistan'ın Filistin politikasının tedrici olarak dönüştüğünün kanıtı olarak görülebilir. Her ne kadar Suudi Arabistan resmi söylemde Filistin'i desteklese de İsrail ile sürdürdüğü istihbari, güvenlik ve siyasi ilişkiler bu iddiayı çürütmektedir. Nitekim Suudi Arabistan başta Müslüman kardeşler Türkiye, İran ve Katar ile yürüttüğü mücadelede İsrail ile örtülü bir ittifak içerisindedir. Bir de bu işin medya ayağı var. Arap halkları arasında Osmanlı özleminin yeniden canlanmasını sağlayan Türk dizilerini 2018'de yasaklayan ve 2019'da Osmanlı düşmanlığı üzerine inşa edilmiş amatör bir dizi olan Ateş Krallıklarını yayınlayan MBC kanalı, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Filistin karşıtı İsrail yanlısı siyasetinin bir parçası olarak hizmet veriyor. Suudi sermayeli ve Birleşik Arap Emirlikleri merkezli kanal Mahraj 7 yani Çıkış 7 isimli bir dizi yayınlamaya başlamış. Suudi Arabistan'da komedyen Nasır El-Kasibi'nin başrolünde olduğu Mahrac 7 adlı dizinin her bölümünde farklı bir konu ele alınırken 3. bölümünde İsrail ile ilişkilere yer verildi. Suudi oyuncu Raşid Eş-Şamrani tarafından canlandırılan bir karakter, beğen ya da beğenme İsrail var diyerek Kasibi'ye İsrail'i kabullenmesi gerektiğini söylüyor. Ayrıca Araplar yıllarını Filistin davasıyla kaybetti, sonuç lafta kalan ve sonuçsuz bir hüsran oldu ifadelerini kullanıyor. Dizide İsrail'e bir şey olmayacağını söyleyen Şamrani kendilerine saldıran ülkelere rağmen ayakta kaldığını, saldıran ülkelerin ise sonunun geldiğini söylüyor. Bir diğer sahnede de Filistinlilerin yardımlarına rağmen Suudi Arabistan'a saldırmak için fırsat kolladığını öne sürerek Filistinlilere kastederek asıl düşman senin yanında durmayarak İsraillilerden çok gece gündüz sana hakaret edenlerdir ifadesini kullanıyor. İsrail'le normalleşme mesajları içeren televizyon dizilerine Hamas'tan tepki geldi. Hamas sözcüsü Sami Ebu Zuhri, Siyonistleştirilmiş dizilerin Filistinlileri kötü göstermeyi, İsrail işgalini meşrulaştırmayı ve ümmetin bilincini yıkamayı amaçladığını ifade etti. Sıradaki ülke Yemen. Yemen, İran ile Suudi Arabistan'ın mücadele alanına dönmüş durumda. Yemen uzun yıllar Suudi Arabistan'ın arka bahçesi olarak görülmüştür. İran'ın da Suudi Arabistan karşısında pozisyon kazanmak için Yemen'e yoğunlaşıyor. Arap Baharı olaylarının başlaması ve Yemen'de mevcut iktidarın değişmesiyle birlikte Suudi Arabistan ilk başlarda rahat bir nefes almıştır. Fakat İran yanlısı Husilerin mevcut Yemen liderine yönelik darbesi ve iktidarı ele geçirmeye yönelik eylemleri Suudi Arabistan için tehlike çanlarının çalmasına neden olmuştur.
2014 yılında Suudi Arabistan müttefiklerinin Yemen'de Husilere karşı iktidarı ayakta tutmak için giriştikleri operasyonları hala amacına ulaşamamış ve gelmiş olduğu aşama itibarıyla binlerce masum insanın hayatına mal olmuştur. Batağa saplanmış görünen milyonlarca dolarlık bu operasyon Prens Selman için bir prestij meselesine dönüşmüş durumda. Ayrıca Yemen'e karşı başlatılan savaşta Suudi Arabistan batılı ittifaklarını kaybetmemek için yüksek askeri harcamalarına devam etmektedir. Bu da Prens Selman'ı kendisini kabul ettirmek istediği Batılılar için değerli hale getiriyor. Diğer taraftan Yemen Savaşı Suudi Arabistan için askeri ve siyasi açıdan pahalıya mal olmakta. İran etkisi sınırlarına kadar gelmiş durumda. Husilerin Suudi Arabistan'a yönelik balistik füze saldırıları Suudi Arabistan'ı tedirgin etmektedir. Suudi Arabistan kara kuvvetleri olarak paralı askerleri kullandığından dolayı kendi askerlerinden ziyade sahada paralı askerler ve savaş şirketleriyle ilerlemeye çalışmakta. Husiler karşısında çok da başarılı olmayan bu yöntem ister istemez hava kuvvetlerini etkili olarak kullanmaya zorlamaktadır. Suudi Arabistan deniz ablukası ve ambargo ile Husi militanları mühimmat ve dış destekten mahrum bırakma stratejisini etkili bir şekilde uygulamaktadır. Fakat bu stratejinin sivil halk üzerindeki etkisi son derece olumsuz olmaktadır. Özellikle gıda ve ilaç gibi temel malzemelerin dışarıdan temininin engellenmesi birçok sivilin hayatını kaybetmesine neden olmaktadır. Bunun yanı sıra Suudi Arabistan'ın yerel aşiretlere ve hükümete yakın grupları kullanma stratejisi istenilen sonuçların alınmasından uzaktır. Daha önceki Suudi kral ve yöneticilerin Yemen konusunda ihtiyatlı politika ve finansal destekle Yemen'i kontrol altında tutma politikaları Prens Selman ile değişmiş görünüyor. Yeni Suudi veliahtının yerleşik düzeni değiştirme yönünde attığı adımlarla Yemen'de radikal değişikliğe gitmesi kendisine ve ülkesine pahalıya patlamaktadır. Suudi Arabistan ve Prens Selman Yemen'e savaş başlatırken ana hedef Suudi Arabistan'ın bölgesel bir güç olarak tescil edilmesiydi. Fakat geçen süre içerisinde Suudi ordusunun kaynaklarının sınırlı olduğu ve gelişmiş silahlara sahip olmasına rağmen sahada istenilen başarıyı göstermekten uzak kaldığı gözlemleniyor. Dahası Suudi Arabistan'ın imajı, altyapıyı, okulları, hastaneleri ve evleri hedef alan hava saldırıları sebebiyle uluslararası alanda büyük bir darbe almaktadır. Bununla birlikte Suudi Arabistan ve koalisyon güçlerinin saldırılarından dolayı Yemen halkının %80'i açlık ve insanlık kriziyle karşı karşıyadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenerek eğer kanalımıza abone olmak isterseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. İyi günler.